Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. İlk videoma hoş geldiniz. Ee, daha yeni açtım hesabımı. Bir aksilik oldu. Öbür kaydı sildim. Ee, öbür kaydı sildiğim için her şeyi yaptım. Daha yeni açtığım için hiçbir şeyim yok. Ee, oyun ilk verdi para. Pa- para hilesini nasıl yapacağız? E, bilenler bilir. Buradan nasıl yapıyorduk? Buradan seviyeler gelip şuradan ilkini seçip her zaman bunu tekrarlıyoruz. Tekrar şu an yapacağım. Görürsünüz hem de. Tekrar tekrar yapa yapa para kasacağız böyle arkadaşlar. Hmm, daha kanalımı daha yeni açtığım için daha tanımıyor olabilirsiniz. Ee, e, bir milyon e, e, bir, e, bir milyon e, hedefimiz var. E, lütfen takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. E, istediğiniz oyunlar oynamamı istiyorsanız e, e, yazabilirsiniz. Oynarız, sıkıntı yok. Şu an ben para kasayım. Siz de beni izleyin. Yani böyle böyle yapa yapa yapabilirsiniz. Buradan çıkalım. Ee, bakalım. Gördüğünüz gibi bir para miktarı geldi. Onun için şimdi ne yapabiliriz? Bir tane araba alalım ucuzdan. Sonra onu çok çok yüksek miktarlara çıkartalım. Mesela en dandik araba alalım. Ne alabiliriz? Paramız yeten. Hmm, paramız on. Arabaya ama modifiye de yapacağımız için bu araba ideal. Hem de hoş araba. Genellikle arabanın rengini erkek erkeklerin en sevdiği üç renk vardır. Ama camlar mat siyah severler genellikle. Bir şey yapamadım. Beyaz şimdi değiştireceğim. Arabanın süspansiyonu ayarlayayım. Olmadı.
Evet, araba böyle hoş durdu. Bir rengi bence güzel kalabilir. Araba hiçbir şey koymayacağım. Böyle satmayı deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah satılır.
İnşallah.
Ee, iş, isterseniz I D'mi verim. E, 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 beni ekleyin. Oyunda olduğum zaman e, beraber de oynayabiliriz. Arada bir e, istediğiniz telefon birazcık donuyor olabilir. Bugün bir e, on dakikalık bir video yapacağız. Zaten sonrası nafi. Eğer istediğiniz daha iyi oyunlar nasıl diyeyim? Mesela P U B G oynarız. Ya da ya da nasıl diyeyim? P E S gibi. Hmm, ev, eve satarız. Ortaklaşa oynarız sizinle. Hesabı daha yeni açtım. İnşallah arabayı arabayı kaç bin almıştık? yirmi dokuz bin. Heh. otuz bine satmayı deneyelim. otuz bin T L koyalım. Ne yapıyorsun kardeş? Çık çık çık. Hayvanları gördünüz mü arkadaşlar? Oyunda böyle hayvanlar da varmış. E, hayvan dediğim için kusuruma bakmayın.
Türkiye'nin sayı.
Bakalım paramız yok ya.
Yebaşi Bobi.
Arabamız satılır belki. Satılana kadar şuradaki şey alalım.
Pat.
Az.
Bana ne? Ha?
Araba satılmış mı? Ee, şimdi
Şimdi
kardeş hayır. Araba satılmadı sanırım. bin beş bin çok az söyledik ya. Arkadaşlar bu videoda çok konuşmuyorum. Sebebini hiç bilmiyorum. Neden? Bilmiyorum. Lan bir kişi alsın ya. Ya araba çok arkadaş almıyorlarsa bizim tek yapacağımız şeyler o da taksicilik. Taksici mi olalım ben, ne yapalım bilmiyorum. Taksici olalım hadi. En kısa mesafeyi seçelim. Adamlar arabamızı almıyor. Ne kadar olmadı. Arkadaşlar şimdi şimdi adam alalım, para kazanalım. Dediğim gibi e, ilkini tekrar tekrar yapa yapa para kasabilirsiniz. Ya da o kutuları toplayıp şey yapabilirsiniz. İnşallah adama yetişiriz. Ay. Çok çok pardon arkadaşlar.
Şurada sağa çekeyim. Bir videoda devam ederiz. Abu, abu videonun da burada sonuna geldik. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Ee, isterseniz adamları troll, e, trolleyebiliriz. O yüzden abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Ee, hedefimiz bir milyon. Bir dev bir aile olmak. Ee, hepinize bay bay. Başarılar dilerim. Bu şehrin e, bu devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize bay bay. İyi seyirler.